Ceyda Düvenci ve Bülent Şakrak sekiz yıllık evliliklerini tek celsede sonlandırdı. Bülent Şakrak, Ceyda Düvenci'den ayrıldıktan sonra yeni bir eve taşındı. Bülent Şakrak, herkesten ve gözlerden uzakta yaşama kararı alarak bir tiny house satın aldı. İşte Bülent Şakrak'ın dikkat çeken o evi. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. iki bin on dört yılında Kaz Dağları'nda Bülent Şakrak ile nikah masasına oturan Ceyda Düvenci, geçtiğimiz yıl evliliğinde sorunlar yaşadığı haberleriyle gündeme gelmiş, her iki tarafta sessiz kalmayı tercih etmişti. Bir süre evlilik terapisi gören çift sorunları aşamamıştı. Dostça ayrılmaya karar veren ikili evliliklerini on Temmuz'da resmen bitirdi. Bir süredir sessizliğini koruyan ve bir mekan çıkışı geçtiğimiz aylarda ilk kez açıklama yapan Şakrak, "Ceyda iyi, çocuklar iyi. Hayat bu, boşanma var, ölüm var, önemli olan her şeyin yolunda olması, herkesin keyfi yerinde" ifadelerini kullandı. Ünlü oyuncu Bülent Şakrak boşanma sonrası radikal bir karar aldı. Ünlü oyuncu herkesten ve gözlerden uzakta yaşama kararı aldı. Şakrak, tiny house tarzı bir eve taşındı. Oğluyla sık sık zaman geçiren ünlü oyuncu dün yine yeni evinde oğluyla birlikte zaman geçirdi. sekiz yıllık evliliğini tek celsede sonlandırmıştı. Bülent Şakrak'ın boşandıktan sonra yaşadığı o ev. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.